Sosyal medya sadece kadınlara özel partileri ve o partilerde DJ'lik yapan Fatma Civelek'i konuşuyor. Ezber bozan DJ Fatma Civelek, kadınların doyasıya eğlenmesi için matine tarzında bir konsept oluşturdu. Türkiye'nin ilk ve tek başörtülü DJ'yi hem coşturuyor hem de pistleri hınca hınç dolduran kadınları bakın nasıl eğlendiriyor.
Bağıra bağıra şarkılar da söylüyoruz. Club'taymış gibi zıp zıp zıplıyoruz da. Oraya çıktığımda devleşiyorum. Çok farklı bir Fatma oluyor.
Pistleri hınca hınç dolduruyor, DJ kabinine geçiyor, kadınlara bütün kurtlarını döktürüyor. Sıra dışı matine sosyal medyayı da sallıyor.
Kına geceleri zayıflamıştı. Kadınlar matineleri zayıftı. Daha samimi bir ortam sağladım hanımlara. Kadınlar eğlenmeli, mutlu olmalı. Ben işte o mutluluğu gördükçe sahnede devleşiyorum.
Fatma Civelek kına gecelerin, özel günlerin tozunu attırıyor. İşte bu DJ mikserinin başına geçiyor. Performansıyla davetlileri coşturuyor.
Çok emek verdim. Çünkü başörtülü bir kadının bu işi yapması, marjinal bir işe cesaret edip yüreğimle, yüreğimi koyarak bu yolda yürümek çok zordu.
İlk kez yeğeninin kına gecesinde sahne aldı. İşte o sahne aldığı kına gecesi Civelek'in dönüm noktası oldu.
Bu ihtiyacı gördüm yeğenimin kına gecesinde. Bu yola çıktım. Hayallerimin peşinden gittim. İşime aşığım, işimi çok seviyorum.
Kadınlara özel matine de düzenliyor. Orada DJ performansını sergiliyor. İşte Civelek'in DJ performansıyla doyasıya eğlenmek, oynamak isteyenler onun sahnesine akın ediyor.
Non-stop müzik var. Konserdeymiş gibi bağıra bağıra şarkılar da söylüyoruz. Club'taymış gibi zıp zıp zıplıyoruz da. Kadınların stres atması lazım. Kadınlar matineleriyle oluyor. Görmüş olduğunuz videolar bildiğiniz düğün salonu, kulüp değil. Alkolsüz mekanlarda sahne alıyorum.
İşine aşık olan Civelek meslekte 17 yılı geride bıraktı. Sahne aldığı DJ performanslarını sosyal medya hesabından paylaşıyor ve geri dönüşlerse onu çok mutlu ediyor.
Türkiye'nin, Avrupa'nın ilk başörtülü DJ'iyim. Sevenlerime de çok teşekkür ediyorum destekleri için.